Merhaba Fenerbahçe taraftarları, bu haber henüz onaylandı, ancak ondan önce kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin, böylece Türkiye'nin en büyük kulübünden ana haberleri ilk elden alın. Transfer haberleri, Fenerbahçe'ye Mergim Berisha müjdesi. Ara transfer döneminde Fenerbahçe'nin sezon başında Augsburg'a kiralık olarak gönderdiği 24 yaşındaki Alman forvet Mergim Berisha'dan sevindirici haber geldi. Alman kulübü, Berisha'nın satın alma opsiyonunu kullanma kararı aldı. İşte haberin detayları. Fenerbahçe sezon başında Mergim Berisha'yı 300 bin euro kiralama bedeli ve 4 milyonluk satın alma opsiyonu karşılığında Alman ekibi Augsburg'a göndermişti. Alman yıldız burada 10 karşılaşmada forma giydi. Berisha, 3 defa fileleri sarsarken, 4 de asist yaptı. 24 yaşındaki oyuncu, 7 gole direkt katkısı oldu. Augsburg, bu sezon Bundesliga'da 15 maçta 18 gol kaydetti. Berisha'nın performansından memnun olan Alman temsilcisi 4 milyon euroluk satın alma opsiyonunu ödeyecek. Alman oyuncunun Fenerbahçe ile sözleşmesi Haziran 2025'te sona eriyor. 24 yaşındaki oyuncunun piyasa değeri 6 milyon euro. Fenerbahçe taraftarları, Fenerbahçe'nin iyi bir iş çıkardığını düşünüyorsanız yorumlara yazın ve kanala abone olup bildirim zilini açın çünkü her an Sarı Kanaryalardan en son haberleri size ulaştıracağım.